Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde 5 kişilik ailenin olduğu araç sulama kanalına düştü. Kanaldan biri ağır, 4 kişi yaralı çıkarılırken kayıp 1,5 yaşındaki çocuğun ise cansız bedenine ulaşıldı.
Olay dün Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Köse Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre 5 kişilik bir ailenin içinde olduğu henüz plakası öğrenilemeyen İbrahim A'nın kullandığı otomobil mahallenin yanından geçen DSİ'ye ait sulama kanalından geçerken sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu sulama kanalına düştü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, UMKE, itfaiye, jandarma ve kurtarma ekibi sevk edildi. Araç içerisinde bulunan baba İbrahim A, anne Zeliha A, 3 yaşındaki ZA ile bir kız kardeş yaralı olarak kurtarıldı. Sudan çıkarılan yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Şanlıurfa'daki hastanelere kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu belirtildi. Dün gece sonlandırılan arama kurtarma çalışmaları bu sabah tekrar başlatıldı. Suda kaybolan 1,5 yaşındaki BA'nın düştüğü yerden kilometrelerce uzakta Harran ilçesine yakın bir yerde cansız bedeni bulundu. Sudan çıkarılan çocuğunun cansız bedeni otopsi yapılmak üzere adli tıp kurumuna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.